Sorukolik'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ee, temel kavramlarla ilgili biraz soru çözümü yapalım. Sonra üslü sayılar, köklü sayılar derken T Y T şöyle hızlı ve seri bir şekilde soru çözümleriyle tekrar edeceğiz. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. Demiş ki Timuçin aşağıda üzerinde puanları yazılı olduğu tablolara üçer atış yapacak. üç, dört, beş vesaire vesaire puanlar bunlar. Tablolarımız bunlar. Her bir tabloya isabet eden atış sonunda tabelada yazan puanı kazanacakmış. Tamam. Timuçin'in e, yaptığı üç atışta tabelalara isabet ettiğine göre üç atış yapmış ve üçü de tabelalara isabet etmiş. Kazandığı puanlar e, kaç farklı değer alır diye bize sormuş arkadaşlar. Hmm, şimdi düşünelim. Kazandığı puanlar kaç farklı değer alır diye bize sormuş. Dikkat ederseniz her isabet kesinlikle bir tabloya, e, tabelaya isabet etmiş. Fakat aynı tabelaya ya da farklı tabelaya diye dememiş. En az alacağı puan üç artı üç artı üç. O da eşittir dokuz puandır arkadaşlar, tamam mı? üçünü de buna vurmuş olabilir. Ya da en fazla kaça vurmuş olabilir? sekize sekiz artı sekiz artı sekiz. Burası ne yapacaktır? sekiz, on altı, yirmi dört. Demek ki dokuz puan alabilir, on puan alabilir, nokta nokta yirmi dörde kadar puan alabilir. Bu aralıkta bir puan alacaktır. Toplam kaç puan almıştır? yirmi dört eksi dokuz bölü artı miktarı artı birden. O da eşittir arkadaşlar. yirmi dörtten dokuz çıkarsa on beş, bir daha on altı. Demek ki on altı tane farklı değer alabilirmiş puanı. Sıradaki sorumuza geçelim. P bir asal sayı iken iki P artı bir sayısı da asal ise kime ne deniyormuş arkadaşlar? P sayısına Sopya Germany, <laughs> Germany asal sayısı denir diyormuş. Örnek vermiş. iki asalsa iki kere iki dört, bir daha beş. beş de asal. Öyleyse iki sayısına ne deniyormuş arkadaşlar? Ee, Sopya Germany asalı deniyormuş. iki sayısına dikkat edin. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Sopya Germany bir de söyleyebilirsem asalı değildir diye bize sormuş. Şimdi bakın, P asal iki P artı bir de asalsa P'ye biz ne diyoruz arkadaşlar? Ee, Sopya Germany asalı deniyor. üç asal. Sıkıntı yok. iki kere üç altı, bir daha yedi. yedi asal, demek ki bu öyle. on bir asal. iki kere on bir yirmi iki, bir daha yirmi üç. A, bu da çıktı. yirmi bir zaten asal değil ki. yirmi bir zaten asal değil ki. iki çarpı yirmi bir artı bir kırk üç yapacaktır. kırk üç asal, fakat yirmi bir asal olmadığı için, ilk şartı sağlamadığı için o bizim işimize yaramıyor. Sıradakine geçelim arkadaşlar.
Adam demiş ki aşağıda birden ona kadar numaralandırılmış kutuların içerisinde madeni paralar varmış. Tamam. Ee, bu kutulara işte yazmış kutulara paralarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Kutuların numaraları kadar içlerinde para var. Ha, demek ki bunda bir para var, bunda iki tane var, bunda üç tane var, bunda dört tane para var. Devam edelim. Kutuların numaraları asal sayı ise kutuda ellişer kuruş, asal değilse yirmi beş kuruş varmış. Ha, bakalım. bir için ne varmış arkadaşlar? bir çarpı yirmi beş varmış. iki için ne varmış? iki çarpı elli varmış. Asal olunca elli, asal olmayınca yirmi beş. üç asal bu kadar lira para varmış. dört asal değil bu kadar para varmış. beş asal bu kadar para var mı? Affedersiniz şu elli. altı asal değil bu kadar para var. yedi asal bu kadar para var. sekiz asal değil bu kadar para var. dokuz asal değil bu kadar para var. on asal değil bu kadar para var. Ha, öyleyse burada yirmi beş kuruş var. Burada yüz kuruş var. Burada yüz elli kuruş var. Burada iki yüz kuruş var. Burada iki yüz elli kuruş var. Burada ne yapacaktır? yüz elli kuruş vardır. altı, e, aynen öyle. Burası üç yüz elli kuruş vardır. Burası iki yüz kuruşluktur. Burası iki yüz yirmi beş kuruşluktur. Burası iki yüz elli kuruşluktur. E, bu kadar toplam parası vardır kutunun içerisinde. E, on sekiz topluyorum, topluyorum. bin sekiz yüz lira para vardır arkadaşlar içerisinde. bin sekiz yüz kuruş vardır. Bu da on sekiz lira yapacaktır. Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Adam ne demiş bize? Aşağıda verilen dört işlem ve eş karelerden oluşturulan her satır ve sütununda işlemden sonra da tamam. Ha. Diyor ki şimdi arkadaşlar baştan okuyayım. Aşağıda ben hızlıca okudum ama size de bir de anlatayım. Aşağıda verilen dört işlem ve eş karelerden oluşturulan her satır veya sütundaki işlemin sonucu satırların yanlarında sütunların altlarında gösterilerek verilmiş. Buna göre A artı B artı C artı D toplamı nedir? Bakın dokuzla neyi toplarsam arkadaşlar on beş yapacaktır. Tabii ki altıyı. A'yı buldum altı. A eşittir altıymış. Devam edelim. A altı ise altı ile neyi çarparsam on sekiz yapacaktır? Tabii ki üçü B üçtür. C'den üçü çıkarttım sıfır bulduysam C demek ki üç eksi üçten sıfırdır. C de üç. dokuz bölü üç de D'dir. D de üçtür. Adam bunların toplamını sormuş. Toplarsak altı, dokuz, on beş yapacaktır. Sıradaki sorumuza hemen geçelim arkadaşlar.
Kalemimizi alalım. Kalemimiz gitti. Yaşları birbirinden farklı olan beş kardeşin yaşlarıyla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Yaşları toplamı yüz otuz ikiymiş. Her birinin yaşı yirmiden büyükmüş. En büyük kardeşin yaşı en çok kaç olabilir? En büyük kardeşin yaşının en çok olabilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Diğer kardeşlerin yaşlarının en küçük olması lazım. yirmi bir. yirmiden büyük diyor ya. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bunları toplarsak ne yapacaktır? yedi, dokuz, on. O elde var bir. Dın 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 doksan. Yaşları toplamı yüz otuz iki idi. Diğer dört kardeşin yaşları toplamı doksan. Öyleyse en büyük kardeş kırk iki yaşında olacaktır. Sıradaki sorumuza geçtik. P asal sayı olmak üzere P artı iki sayısı asal oluyorsa veya P artı iki sayısı asal iki sayının çarpımı oluyorsa P sayısına Chain asalı deniyormuş. Buna göre iki basamaklı en küçük iki farklı chain sayılarının toplamı nedir? İki basamaklı en küçük sayıya bakalım arkadaşlar. on bir. on birin iki fazlası on üç. Ha, güzel. on bir de on üç de asal. Öyleyse bu elde var bir. Geldim diğer sayıya. Ee, ikinci asalım kimdir benim? on üç. on üçe iki ekledim. on beş. on beş asal değil. Tamam, on üç asal ama on beş asal değil. Peki ikinci şartı sağlıyor mu? İki asalın çarpımı mıdır on beş? Aa, evet. üç ile beşin çarpımıdır. Aynen öyle. Demek ki on üçte bizim chain asalımız oluyor. Bunların toplamı yirmi dört olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğinde bize verilmiştir. Geldim sıradaki soruya. X pozitif bir tam sayı. Güzel. X bir ile x arasındaki ardışık çift doğal sayıların toplamı, yani kare içerisindeki x buymuş. Yuvarlak içindeki x ise birden x'e kadar olan ardışık tek sayıların toplamıymış. Tamam. Örnek vermiş. yedi neymiş arkadaşlar? Karenin içerisinde çiftlerin toplamı yediye kadar olan çiftler iki, dört, altı. Bu güzel. sekiz neymiş arkadaşlar? Yuvarlak içinde sekizde teklerin toplamıydı. üç, beş, yedi, on beş. Adam bize şunu vermiş. on üç. Kare içerisindeki on üç nedir arkadaşlar? Bakın kare içinde olunca teklerde, e, çiftlerden başlıyordum. iki artı dört artı altı artı sekiz artı on artı on iki. Yuvarlak içerisinde on dördüm var. Yuvarlak içerisinde de on dört teklerin toplamıydı. Bakın üç, beş, yedi, dokuz, on bir ve on üç. Adam bize bunların toplamını soruyor. Toplarsam arkadaşlar dikkat edin, ardışık sayıların toplamı geliyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç artı dın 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 on üçe kadar olan sayıların toplamını istiyor bizden. Gerisi sizin. Sıradaki sorumuza geçtik. Ne demiş sıradaki sorumuz?
Aşağıdaki yüz karenin içine sırasıyla birden yüze kadar sayılar yazılmış. bir, iki, dın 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 dın. Kerem bu karelerin içindeki bazı sayıları bir kurala göre maviye boyamış. Tamam. Dikkat edin, ikiyi boyamış, yediyi boyamış, on ikiyi boyamış, nokta nokta doksan yediyi boyamış. Tamam. Buna göre mavi renge boyanmayan kaç kare vardır diyor. Bakın. Ben şunu yaparsam, tamamından maviye boyananları çıkartırsam <clears throat> maviye boyan, boyanmayanlar kalır mı? Kalır. Öyleyse diyorum ki kaç tanesi maviye boyanmış? Bir kurala göre de yapmış ya. on iki nokta nokta doksan yedi. Dikkat ederseniz beşer beşer artarak gidiyor. Güzel. Öyleyse son terim eksi ilk terim bölü artım miktarı artı bir. doksan yediden iki çıktı doksan beş. doksan beş, on dokuz, bir daha yirmi. Toplam yüz kare vardı. yirmi tanesi maviye boyandığına göre seksen tanesi maviye nedir arkadaşlar? Boyanmamıştır. Sıradaki sorumuza bakalım. Geldik sıradaki soru. Aşağıda sekiz çarpı sekizlik bir karenin içerisine sırasıyla birden altmış dörde kadar sayılar yazılmış. dört çarpı dörtlük bir kare seçilmiş. Bu karelerin toplamı üç yüz doksan ikiymiş. Yani buradaki sayıların toplamı üç yüz doksan ikiymiş. Bu şekilde dört çarpı dörtlük bir kare seçilecekmiş. Bunların da toplamı yedi yüz yetmiş altı olacakmış. Güzel. Şimdi sayılarla aradaki ilişkilere bakalım. Bakın eğer kareler böyle hareket ederse bir biraz artıyor. Böyle hareket ederse sekiz sekiz artıyor. bir bir artıyor. Böyle hareket ederse sekiz sekiz artıyor. Dikkat ettiniz mi? Güzel. Peki diyorum ki ya bu üç yüz doksan iki ile yedi yüz yetmiş altı arasında bir ilişki var mı? Bir baka, ya ilişki var mı derken aralarındaki farka bir bakalım. yedi yüz altmış altı, üç yüz doksan iki, dört, sekiz, altı, üç, üç yüz seksen dört. Diyorum ki eğer ben bu sayıyı, bu sayıyı mavi kutuyu bir hareket ettirirsem aşağıya sayı yüz yirmi sekiz büyür. Hocam nereden buldunuz bunu? Bakın. Şimdi tamam burası sekiz sekiz artıyor ama ben bu satırı sildiğim zaman aşağıya buraya gelecek. Yani biz dört satır aşağıya inecek. Yani otuz ikilik bir fark olacak her biri için. otuz ikilik fark her biri için olacak. Peki bir, iki, üç, dört tane fark olacak. Öyleyse yüz yirmi sekizlik. Yani bir satır aşağıya indirmem demek yüz yirmi sekiz büyütmem demek sayıyı. Peki diyorum ki üç yüz seksen dört ile yüz yirmi sekiz arasında bir ilişki var mı? Aynen arkadaşlar, üç kere. Demek ki ben bu sayıyı, yani şu mavi kutuyu üç kere aşağıya indirirsem yedi yüz yetmiş altı sayısını elde ederim. üç kere aşağıya indirirsem en büyük sayım kaç olacaktır? altmış dört olacaktır.
Sıradaki sorumuza bakalım. Aşağıda verilen doksan sekiz karenin içerisine yazılan sayılar bir kurala göre sıralanmış. iki, beş, yedi bilmem ne, pardon yedi nereden çıktı? iki, beş, sekiz, on bir, on dört nokta nokta diye gidiyor. Aslında arkadaşlar bu sayılar şöyle sıralanmıyor mu? iki, beş, sekiz, on bir nokta nokta x, y diye sıralanıyor. Oha, çok güzel. Kaç tane var bu sayılardan? doksan sekiz tane var. Ve her bir sayı arasında da aslında üç fark var. Öyleyse son terim eksi ilk terim bölü artım miktarı artı bir eşittir aslında neymiş? doksan sekizmiş. Buradan y'yi bulabilirim. Y eksi iki eşittir doksan yedi çarpı üç. Buradan y'nin eksi iki eşittir. Burası yirmi birin biri elde var iki. iki yüz doksan bir. Öyleyse y ne çıkacaktır? iki yüz doksan üç. E, y iki yüz doksan üç ise x ile y arasında da üç fark artı arta gidiyordu. Öyleyse y de iki yüz doksan. Adam bunların toplamını istiyor. iki yüz doksan üç ile iki yüz doksanı toplarsak arkadaşlar üç, sekiz, beş yüz seksen üç olacaktır. Evet, sorularımızın çözümünü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sorularımızı <clears throat> çözümlerini önce siz durdurun. Kendiniz bir çözmeye çalışın. Çözemezseniz video çözümlerini izlersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.